Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Yine bir ATX güç kaynağı var elimizde. Takipçimizin gönderdiği. Bunun tamiriyle uğraşacağız bugün. Sizler için iftarlık bir video çıkarmaya çalışacağım. İftara kadar vakit geçireceğiniz. Öncelikle güç kaynağına şöyle bir göz gezdirdiğim zaman bakın çıkıştaki bütün kondansatörler patlamış ve çıkışın yanık olduğunu görüyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim netleyerek. Hani sanki sadece kondansatör sıkıntısı yokmuş gibi gözüküyor. Şuradaki kabloların dipleri de yanmış. Gördüğünüz gibi kartta bayağı bir ısı kaynaklı hasar mevcut. Kondansatörler şiş. Bunun dışında da herhangi bir şekilde fiziksel olarak bir hasar gözükmüyor. Burada 220 volt kabloları kesilmiş. Başka da bir sıkıntı yok. Kartın arkadaşlar kasasının altındaki izolasyonunu da göstereyim. Bakın bu şekilde yanmış tamamen şurası. Şu nokta arkadaşlar biraz önce gösterdiğim diyotların denk geldiği kısım burası yanmış. Burada işte ya bir kondansatörün şişip de patlamasıyla aşırı akım çekmeden kaynaklı bir yanma meydana gelmiş olabilir. Yine aşırı akım çekildiği için kondansatörler patlayıp buralar yanmış olabilir. Şurada da bir ayrıntı dikkatimi çekiyor. Bakın hemen şurada gördüğünüz yeşil bir NTC var. Bizim buradaki soğutucumuzun dibinde, soğutucuya temas etmiyor. Bu şekilde burada duruyor. İşte fanımızı kontrol eden NTC bu muhtemelen. Buradaki diyotlarımız ısındığında fanımızı açıp kapatan NTC'miz ve buradaki diyotlarımızın ısısını ölçmesi için bu soğutucuya dayanıklı olması gerekiyor. Yani güzel temas etmesi gerekiyor fakat ayrık bir şekilde burada duruyor. Belki fan açmamış, kart ısıdan dolayı bu hale gelmiş olabilir. Hani bilemeyiz artık kartın neticesini fakat bu kartı artık bir şekilde tamir edeceğiz. Öncelikle daha önce videolarımızı izlemeyen ve bu şekilde bir güç kaynağının çalışma yapısına hakim olmayan arkadaşlar için kısaca bir çalışmasından bahsedeceğim. Burada bakın 220 girişimiz var. Sigortalarımız ve kondansatör ve bobin filtreleme grubumuz burada mevcut arkadaşlar. 220 volt buradan giriyor. NTC'miz ve kondansatör bobinimizden geçerek doğrudan şuradaki siyah malzeme köprü diyotumuza geliyor. Köprü diyot da doğrultulduktan sonra kapasitörler de filtreleniyor ve iki kola ayrılıyor. Birinci kol siz enerji yani 220 volt kart uyguladığınız anda burada görmüş olduğunuz en baştaki trafodan çıkan 5 voltumuz. Bu 5 volt üretilmesi için şurada bir tane MOSFET'imiz var. Görüyorsunuz. Bu MOSFET anahtarlanıyor. Doğrudan kart enerji verildiği an kendi kendine sürülerek herhangi bir şekilde PWM kontrolcüsü yok. Bakın şurada bir optokuplör görüyorsunuz. Optokuplör yardımıyla kendi kendine sürülerekten şurada da bir transistör var yine yardımcı transistör. Tıpkı 5 voltluk bir adaptör devresi gibi.
Kendi kendine bir 5 volt üretiyor ve buradaki entegremizi besliyor. Şöyle orayı da göstereyim. Burada bir tane kontrol entegremiz var. PWM kontrol entegremiz. Bu entegremizi besliyor. Bu entegremizin şuradaki yeşil kablosu, bu da yanmış. Rengi şuradan belli. Yeşil kablosunda bir 5 voltluk lojik voltajımız oluşuyor. Yine aynı şekilde şurada standby bekleme voltajımız oluşuyor arkadaşlar. Bu da mor kablo. Burada yeşil kablodaki 5 voltluk veya bazen 3 volt falan gözükebiliyor. Bu lojik voltaj şasiye çekildiği an, yani bir siyah kablo ile kısa devre edildiği anda buradaki entegre doğrudan şurada görmüş olduğunuz ana transistörlere PWM sinyali gönderiyor ve buradaki ana trafomuzun sürülmesini sağlıyor. Ana trafomuz da burada. İşte buraya PWM sinyal gönderirken de şu ortadaki trafoyu kullanıyor arkadaşlar. Şuradaki trafoyu, bu trafo üzerinden bir sinyal gönderiyor ki izolasyon sağlamış oluyor. Şöyle kartın arka yüzeyini de göstereyim. Buradaki 3 adet trafo ve şurada görmüş olduğunuz optokuplör. Bakın burada görmüş olduğunuz optokuplör ve 3 tane trafo haricinde kartın sağ ve sol tarafı kesinlikle birbiriyle hiçbir şekilde elektriksel yolla bağlı değil. Zaten bunlar da elektriksel yolla birbirlerine bağlantı sağlamıyorlar. Burada manyetik alan, burada da optokuplörde de bir ışık kullanılıyor. Işığa göre transistör sürülüyor arkadaşlar. Biliyorsunuzdur zaten bu konuları. Şimdi kartın tamirine geçelim. Girişten başlayalım. Ölçerek gidelim arkadaşlar. Giriş sigortamızdan ölçüme başlıyorum. Şu şekilde sigortamı ölçüyorum. Sigortam sağlam arkadaşlar. Ölçmemiz gereken diğer ikinci önemli elemansa buradaki köprü diyottur. Köprü diyotun ölçümünü yapmamız gerekiyor. Hemen arka taraftan ayaklar arkaya ulaşıyor. Arka taraftan ölçümünü gerçekleştireceğim. Şurası artı attı. Şöyle 500'lü bir değer aldım. 500'lü bir değer aldım. Şurası da eksi çıkışımız köprü diyotumuzun. Şöyle 500'lü değerlerimizi aldık arkadaşlar. Köprü diyotum sağlam. Yine bu kısımdan arkadaki transistörlerin ölçümünü de yapabiliriz arkadaşlar. Hemen şu şekilde 500'lü bir değer aldım. 600'lü bir değer aldım. Diğer transistörüm de şurada olması lazım. 548, 600. Bu da MOSFET olması lazım. Evet, bunda da değerlerimiz normal. Yani bizim giriş katımızda yüksek gerilimin gezdiği katta herhangi bir problem gözükmüyor arkadaşlar. Şimdi çıkış tarafında bir sıkıntı var mı? Ona bakmamız gerekiyor. Çıkış tarafında en önemli malzeme buradaki Schottky diyotlar ve buradaki PWM kontrol entegresi. Hemen Schottky diyotlar üzerinden bir ölçüm alalım arkadaşlar. Schottky diyotların çıkışlarından şöyle bir ölçüm alacağım.
Burada bir 0 yüzlük bir değer görüyorum. Bu normal bir değer arkadaşlar. Şuraya bakalım. Şöyle 0.16 çok düşük bir değer. Birazdan bakalım tekrardan. 0.06. Buradaki değer de düşük. Yalnız bu bizim kartımızın şu dirençlerinden, şurada bakın, akım algılama için kullanılan veya farklı nedenler için kullanılan dirençler var. Bu dirençlerden kaynaklı düşük değerler çıkarması normal arkadaşlar. Schottky diyotların kısa devreye yakın değer vermesine takılmıyorum. Şu anda kondansatörleri değiştirip bir enerji verip denememiz gerekiyor kartı. Şöyle ama kondansatörleri değiştirmeden önce buradaki entegrenin sağlam olup olmadığını kontrol etmem gerekiyor. Bu entegre çıkış veriyor mu vermiyor mu bunu kontrol etmem gerekiyor. Bunu da entegreye 5 volt uygulayacağım. Yani dışarıdan şöyle iki tane kablo yardımıyla 5 volt vereceğim ve entegrenin çıkışını kontrol edeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar karta bir enerji uyguladım. Şuradan bakın. Şimdi şuradaki mor kablomuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Şuradaki ikinci sıradaki mor kablomuza 5 voltu uyguladık. Kart üzerinden şöyle göstereyim. 5.8 volt uygulamışız. Yeşil kablodan, yani şuradaki yeşil kablodan da bir voltaj görmemiz gerekiyor. Tetik voltajı, buna bakalım entegrenin sağlamlığı için. Bakın 5.8 volt buradaki yeşil kablodan da gözüküyor arkadaşlar. Sıkıntı yok. Entegremizin şuradaki transistörleri sürmesi gerekiyor. Buraya bir frekans göndermesi gerekiyor arkadaşlar. Şimdi buranın ölçümünü geçelim. Şu anda kartımda hala enerji var. Bakın buradaki transistörleri arkadaşlar beyaz ayaklarına dokunacağım. Şuradakinin beyaz ayağına dokunuyorum. Kırmızı probumla dokunuyorum. Siyah probum şasede bağlı şu anda. Ekrana bakın. Beyaz ayağına dokunuyorum. Enerji dediğim gibi mevcut. 5 volt hala kart üzerinde. Şuradan beyaz ayağını ölçtüğümde arkadaşlar düşük bir frekans algılıyorum. Tekrardan ölçeyim. Bakın 50 S. 50 S'lik bir frekans algılıyorum. Burada ölçü aleti çevreden gelen parazitleri de algılıyor olabilir. Yani düşük bir frekans algılıyorum. Ama enerjim var. Yani transistörlerim sürülmüyor. Gördüğünüz gibi yani karta buradaki entegreye 5 volt uyguladığımda transistörler sürülmüyor. Bu entegrenin arızalı olduğu anlamına tabii ki gelmiyor. Şurada yeşil kablo var diye gördüğünüz. Buradaki 5 voltu hemen şase noktasına çektim. Bakın burayı kısa devre ettim. Şimdi tekrar bakalım. Bakın arkadaşlar tekrardan şurayı ölçüyorum.
Gördüğünüz gibi kilohertz seviyelerinde sürülmeye başladı entegremiz. Bu tarafa tutuyorum. 2 kilohertzlik bir sinyal de buradan çıkıyor. Sürülme frekansları çıktı. Yeşil kabloyu siyah kabloyla kısa devre ettirdiğimde yani entegremiz sağlam gibi gözüküyor. Öncelikle ne yapalım? Şurada bakın akan kondansatörlerimiz var. Bunları yakından bir göstereyim size. Şu an arkadaşlar standby katına yaklaştım. Şurada bakın standby trafomuz. Şurada standby'ın diyotu var. Burada da standby'ın kondansatörleri var. Şu kondansatör bakın tepesi zaten siyah, dışına doğru akıtmış. Şurada yine akmalar mevcut. Gördüğünüz gibi patlamış. Bariz belli. Şimdi bu kart normalde kullanılacak bir kart değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. 20-25 senelik bir kart. Üzerindeki 24 pin bağlantısı bile 20 pin bağlantısı. Yani bir bilgisayar çalıştırmak için kablosu uygun değil. Çok eski tip bilgisayar olması gerekiyor. Kablosu değişir mi? Değişir. Kart güçlü mü? Güçlü bir kart arkadaşlar. Ama kullanmayacağımız için hani buradaki bütün kondansatörleri değiştirmeyeceğim. Yoksa buradaki bütün bu bakın patlak değil, hiçbir şekilde üzerinde fiziksel hasar yok ama bunlar da muhtemelen gitmiştir artık. Çünkü dediğim gibi 20-25 senelik bir kart. Şu kısma gelelim. Bakın yanan kısmı da göstereyim size. Kondansatörleri şöyle net bir şekilde göstereyim. Hepsi, özellikle de şuradaki kondansatör feci şekilde patlamış arkadaşlar. Buraları da tamamen yakmış. Şöyle şu kısma bakın. Yakından arkadaşlar net bir şekilde göstereyim ki fikir sahibi olun. Gördüğünüz gibi şurada kabloların renklerini değiştirmiş arkadaşlar. Normalde şunlar bakın turuncu kablolar gördüğünüz gibi ama dibi siyahlaşmış. Yani belki de bu 3 volt hattı olması lazım. Bu hattan yüksek bir akım çekilip kondansatörler yanmış olabilir, bilmiyorum. Kondansatörlerin bir değişimini yapacağım. Şimdi öncelik olarak şuradaki 5 voltun yani standby'in patlayan kondansatörünü değiştireceğim. Şuradaki sağlam gibi gözüküyor. Şunu bir değiştirip karta bir enerji vereyim. 5 volt çıkıyor mu bir bakayım arkadaşlar. 5 volt çıkıyorsa standby'dan daha sonra şuradaki kondansatörleri değiştirip diğer ana kondansatörleri, ana voltajların kartımıza tekrardan enerji veririz. Şimdi şunu bir değiştirelim ve standby voltajı almaya çalışalım. Evet arkadaşlar, şurada 2 adet, birisi 10 voltluk, birisi 50 voltluk kapasitörlerimiz vardı. İkisinin de değişimini yaptım. Karta şimdi bir enerji uygulayacağım. Burada bakın değiştirdiğim kapasitörlerde şöyle patlaklıklarını da göstereyim sizlere. Şöyle arkadaşlar patlak bir şekilde. Şöyle ilk önce şurayı göstereyim. Standby voltajını ölçeceğiz. Şöyle arkadaşlar proplarımın nerede olduğunu göstereyim. Mor ve siyah kabloda standby voltajını ölçeceğiz burada. Şöyle hemen ölçü aletini ekrana yakınlaştıralım. Enerjimi veriyorum.
Enerjiyi verdim arkadaşlar. 5.7 voltluk standby voltajım çıktı. Bakın tekrardan gösteriyorum. Nereye ölçtüğümü görün. Şöyle 5.7 voltluk standby voltajım çıkıyor. Yeşil kabloya bakalım. Buradaki tetikleme kablomuz. Buradan bir voltaj çıkıyor mu buna bakalım. 4.97 volt. Buradan tetik voltajımız da çıkıyor. Kartı tetiklersek arkadaşlar bilmiyorum, belki çalışabilir. Buradaki kondansatörler sadece kondansatörler patlaksa şu kısımda. Bakın tekrar göstereyim burayı da. Şu kısımda sadece kondansatörler patlaksa çalışabilme ihtimali var. Ya da açılıp doğrudan tekrar kendini kapatabilir. Ama denemeyeceğim bu şekilde. Yani siyah ve yeşil enerji varken kısa devre etmeyeceğim. Buradaki kondansatörleri şimdi değiştireyim hepsini. Bayağı bir kondansatör var. Daha sonra tekrar bir daha enerji verelim karta. Diğer çıkışları alabileceğiz mi bunu bir görelim. Bütün kondansatörleri değiştirdim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Eski kondansatörleri tamamı gitmiş. Hepsinde 100 veya 50 UF gibi çok düşük değerler kalmış. Hepsini binlik 16 voltluk kondansatörlerle değiştirdim. Tamamı değişti. Şimdi şurada iki tane diyotumuz var. Yanan bölgede bakın. Netleyeyim göstereyim. Burada iki tane diyotumuz var. Bu diyotların bir sağlamlık kontrolünü yapalım. Ardından bir enerji verip karta deneyeceğiz artık. Ölçü aletim diyot kademesinde arkadaşlar. Birinci diyotum sağlam. İkinci diyotuma bakıyorum. İkinci diyotum da sağlam. Diyotlarda bir sıkıntı yok. Şimdi arka yüzeyi çevirirken enerji vereceğim. Çıkışları arka yüzeyden ölçeceğim tek tek. Enerjimi veriyorum. Şu anda ilk olarak bir standby voltajını görmemiz gerekiyor. Şöyle şurası 5 volt. Pardon. Ölçü aletini kademesini değiştireyim. Şurası aynen 5 volt standby voltajımız. Standby'ımız var. Sıkıntı yok. Şimdi bir kısa devre yapacağım arkadaşlar. Yeşil ve siyahı. Şu anda yeşil ve siyah kablomda kısa devre ettim. Şu şaseme siyahı koyuyorum. Artık tek tek ölçüyorum. 5 voltum gelmiş. 12 voltum gelmiş. 3.3 voltum çıkıyor. Şuralar eksi 12 mi? Hayır, 3.3 volt. Bir de eksi 12 ile eksi 5 volt olması lazım. Şuralar olabilir mi? Hayır, burada 5 volt. Voltajlar gördüğünüz gibi çıkıyor arkadaşlar. Herhangi bir problem yok voltajlardan yana. Bir tamir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kondansatörleri patlayan kartın kondansatörlerini değiştirdik ve kartımız çalışır duruma geldi. Bir dahaki videomuzda güç kaynağı tamir etmeyeceğim artık. Gerçekten sıkıldım fakat biliyorsunuz size bir sözüm var. Bir tane daha akü şarj aleti yapacaktım. Bu güç kaynaklarından bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Akü şarj aleti ve bayrama kadar inşallah sizden birisine tekrar hediye edeceğim. Çekilişi kaçırmamak için arkadaşlar takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.